Satma beni elden ele, atma beni dilden dile. Bekliyorum bir gün gele, kara yaslardayım şimdi, senin seslerdeyim şimdi. Özlemim var, özlemim var, benim yâre özlemim var. Ne aradın ne de sordun, efkarım var, sitemim var. Geleceksin diye hep yollarını gözledim. Bir gün beni düşünüp de ne haldedir, ne yerlerdedir, ne yer ne içer. Ama sen, ama sen beni bırakıp da gittin. Yaban eller belki sana umut gelir. Ama benim burada çektiğim kahır, senin sevdan, yakan, senin artık geri gelmen benim için hiçbir şey değiştirmez. Çünkü ölen. Satma beni el.